Evet, uzunca bir eğitimin sonuna geldik. Bu son dersimiz, yani son derslerimizde artık uygulama yapacağız. Muhtemelen sizin de belki dört gözle beklediğiniz kısım bu kısımdı. Sonuçta temel eğitim bitti. Artık uygulamaya geçeceğiz. Şimdi uygulama için ben internetten Free P S D yazarak Google'a birkaç dosya buldum. Sizinle de paylaşacağım bunları zaten. Bütün bu dosyaların hepsini paylaşacağım. Dosyaların, pardon, dosyalar klasörünün içine attım. Bunlar bizim yaptığımız temalardı. Bu zaten örnekler. P S D tema yazıyor. Bakın burada bir sürü var. Yani bakacağız. Uygun olanı seçeceğiz birkaç tanesini. Aslında hepsini de yapmak ister gönül ama bunların hepsini yaparsak yani videomuz, derslerimiz çok daha uzun olacaktır. Zaten yani internetteki yüzlerce, binlerce temayı da yapmamızın imkanı yok zaten. Önemli olan mantığını anlatabilmek uygun şekilde. Şimdi ben bu, bu P S D temaya sağ tıklıyorum. Benim bilgisayarımda kurulu olan programlar Photoshop, Bridge, işte Dreamweaver, Fireworks gibi programlar var. P S D tema klasörünün içine üstüne sağ tıklıyorum. Browse in Adobe Bridge C S altı diyorum ve Bridge'de açıyorum. Neden burada açtığımı göstereceğim. Biz eğer Bridge kullanmazsak şöyle bir mantıkla yapacağız. Bunun içine girdiğimizde alt klasörlerini görüyoruz. İçine girdiğimizde bir klasör daha çıkıyor. Onun içine girdiğimizde de dosyayı görüyoruz ama hala içeriğini göremiyoruz, neye benzediğini. Ama Bridge kullanırsak, bakın şimdi böyle kontrol T'ye basalım. Evet, şu şekilde. Şuradayken sağ tıklıyorum. Show item, items from subfolder diyor. Alt klasörlere beraber göster demek bu. Bir daha gösterelim. Şuraya sağ tıklıyorum. Şöyleyken Show items from subfolder diyor. Basıyorum. Alt klasörleriyle beraber, yani içindeki dosyalarla beraber göstermeye başladı. Diğerlerini de gösterdi. Hemen şurada sol tarafta, bu arada eğer Bridge'de hiçbir ayar yapmadıysanız bu şekilde gözükecek. Eğer yaptıysanız da herhangi bir şey buradan Essential'a geçebilirsiniz şu moddan. Burada sol tarafta filter yazıyor. Filter'ın içinde file type kısmı, yani dosya türü, folder, Photoshop doküman ve plain text doküman diyor. Photoshop dokümana tıkladığımda sadece Photoshop dokümanları geliyor. İşte o klasörlerin içindeki web arayüzleri bunlar. Buradan yani şöyle hemen bir bakalım hızlıca tasarımlara. Bunlar biraz şöyle büyütürsek. Evet, bakın şöyle basit gibi göre, gelebilir size ama internette çok kullanılabilen güzel temalardan bazıları bunlar. Bedava. Mesela şu şekilde. Bunlar İngilizce ama biz Türkçe kullanabiliriz bunları. Türkçe yapabiliriz.
Şöyle bir temamız var. Bu şekilde boş bir şablon herhalde. Şöyle bakın, iletişim, bu sitenin herhalde bütün sayfaları var zannedersem. Şöyle bir temamız var. Ben ilk başta bu projeyi yapmayı düşünüyorum. İlk uygulama olarak. Sonra şöyle bir projemiz var. Bunun alt şu ikisi aynı site. Biri DreamWorks diye yazıyor zaten. Biri alt sayfası, bu da ana sayfası. Bu gene çoklu bir sayfa. Bakın bütün sayfaları var. Bundan da bir örnek yapabiliriz. Yani bunun bir ve bir de alt sayfasını yapabiliriz. Şöyle bir örneğimiz var. Şöyle bir örneğimiz var. Yine böyle bir örneğimiz var. Bu zaten görmüştük. Bir de böyle bir uygulamamız var. Şimdi bir tane de böyle var. Benim gözüme kestirdiğim şu, yani gözüme kestirdim derken hepsini yapabiliriz ama hani uygulama ve faydalı olması açısından bir tane şunu düşünüyorum. Tek sayfa zaten bu, bunun alt sayfası yok. Bir tane de şöyle şu sarılardan alt sayfası olandan bir tane yapalım. Yani bütün alt sayfalarını yapmanın da bir mantığı yok. Çünkü olayı anlatınca siz kendiniz artık bütün siteleri bu şekilde yapabilmeniz lazım. Örneklerini göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi buradan bir tanesini seçelim. İlk başta tekil olandan başlayalım bence. Tek sayfa olandan bakın Corporate Free P S D yazıyor. Bu dokümanları paylaşacağım ama yine internette bu şekilde aratıp belki bulabilirsiniz isimleriyle. Şu anda Google aramasında Free P S D yazdığımızda sonuçlar saate göre değiştiği için aynı sonuçlar çıkmayabiliyor. O yüzden tekrar aradığımda az önce bulamadım çünkü aynı dosyaları. Ama zaten size paylaşacağım bunları. Şimdi kullanacağımız programlar, kodlamada yapacağımız programlar. Şöyle diyelim, bunu da Reveal in Explorer diyelim. Bulunduğu yerde açsın. Hangisiymiş? Com Corporate Design'miş bu. Bunu da sağ tıklayıp Photoshop'ta açıyorum. Şimdi C S S'te bu kodlamaları yaparken iki tane program kullanacağız. Birincisi Photoshop, ikincisi de editörümüz Adobe Dreamweaver C S altı. Şu anda bir iş artık işimiz yok, bir işte kapatabiliriz. Bu klasörde işimiz yok. Şimdi siz bir projeye başladığınızda ya da atıyorum kodlama yapıyorsunuz C S S'te. Tasarımı da siz yaparsanız sıkıntı yok ama yapmadınız. Diyelim ki mesela bir iş geldi. P S D dosyasını bu şekilde yolladılar size ve C S S kodlamasını yapacaksınız. Nasıl başlamamız gerekiyor? Bir kere öncelikle gelen dokümanın aslında temiz olması gerekiyor. Yani çalışmış olan kişinin dosyayı temiz yollaması lazım. Yollamazsa sizi uğraştırır. O zaman biraz da Photoshop'u bilmeniz gerekecek. Eğer temiz çalıştıysa işiniz kolay olacak zaten.
Şu etrafındaki bu turkuaz renkli çizgiler guide'larımız. Kontrol H ile onları gizleyip tekrar bastığımızda saklayabiliyoruz. Tamam, şuradaki klasör yapısına bakalım. Şu şekilde bakın, parça parça ayırmışlar. Zaten aslında bu bir nevi bizim kullanacağımız alanları da belirtmişler zaten neler olacağını. Burada footer B G demiş, bakın zaten bizim footer B G'mizi hiç aramadan direkt bu şekilde kullanacağız. Zaten bunlardan yararlanacağız zaten. Nasıl yararlanacağımızı göstereceğim. Şimdi projemiz bu. İlk başta bu projeye başlayacağız. Ben herhangi bir projeye başlamadan önce artık bu site tanımından vazgeçeceğim. Yeni bir site tanımı yapacağım. Hemen geliyorum. Hatta şöyle yapalım. Evet. Bir tane klasör oluşturalım. Görsel T V'nin içine mi olsun? Evet, uygulamanın, uygulamaların içine şöyle diyelim. Bir tane daha yeni klasör oluşturuyorum. Buraya P S D to C S S bir diyelim. P'yi de küçük yapalım. Evet. Buna bir diyorum. Şimdi bu bizim yani web sitemizin ismi aslında. Şimdi burada bize neler gerekiyor? Hemen ilk önce klasörleri oluşturacağım. C S S klasörümüz gerekiyor. Kullanacağımız. Çünkü hemen geliyorum. Yani biz JavaScript yapmayacağız ama siz bu şekilde JavaScript klasörü de oluşturabilirsiniz. Çünkü bizim dersimizin konusu değil. Ekstra yapılabilen bir şey. Kafanızı karıştırmayalım. Image, JavaScript, Image, C S S. Bunlar yeterli diyorum ben. Buraya da artık sayfalarımızı oluşturacağız. Ben ilk başta projelere başlarken bu şekilde dosyaları önce bir oluşturuyorum. Ve bunların içine de ilgili dosyaları koyacağız. Tamam, Photoshop dosyamız da burada. Bunu da isterseniz farklı kaydedip Save as deyip Görsel T V'nin içine girip uygulamalar, bunun içine girip buraya kendinize P S D diye ya da genelde kullanılan Assets dedikleri Assets, yanlış yazmış olabilirim. Şöyle diyelim, dosyalar diyelim, biz Türkçe yazalım. Dosyalar diyelim. Ve bunu da bu şekilde buraya kaydediyorum. Şimdi bu derste burada bırakacağım. İkinci derste adam bunu çok uzun sürmeyecek. Hızlıca bu siteyi kodlamaya başlayacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.